Kankalarım, canlarım, ciğerlerim, yepyeni bir incredibox Sprunki videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün incredibox Sprunki karakterleri Squid Game'de bunu izleyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim efendim. Bence efsane bir video bizi bekliyor. Bakalım. Squid Game'in logosu var. Hepsi geldi. Pinky, Simon, Durple. İlk oyun kırmızı ışık, yeşil ışık. Aa, kırmızı ışık, yeşil ışık çok gerici.
Oh my God!
beş dakika süreleri var ve buradan apar topar geçmeleri gerekiyor.
What kind of game is this? I don't want to play anymore.
Oyun oynamak istemiyorum artık.
What the?
Aa, öldü. Şimdi başladı oyun. Arkasından önce.
Stop all!
Durun durun. Aga be, düşecek. Aa, gördü onu. Kaç hocam. Kaç, geçmiş olsun. Kaç, bu kim? Grey. Grey'in spawnlanmış hali. Birkaç tane Grey gibi bir şey var. Aa, geçtiler.
No! I don't want to be discovered!
Durple dur. Düşme. Aa, Simon'un tuttu. Helal be kral.
Please, God help us! Save us!
Hareket etme sen de Durple. Heh, iyi bir şey olmadı. Geçin geçin geçin, bir saniye. Son anda. Ha, şimdi kalanlar G G.
We did it!
Neyse, kimse kalmadı.
<gasps>
Başardınız hocam, oyunlar bitmiyor.
Glass panel to stand on for your
İkinci oyun başladı. Şeylerin üzerinden geç, camların üzerinden geçmeye çalışacaklar.
How can we get through this?
Just go.
Abi bu çok zor. Az kişiler bir de.
Huh?
Aa.
Yeah! Follow me!
Hocam nereyi takip et? La Pinky, nasıl bu kadar emin ilerliyorsun?
Just one more panel left.
Sadece bir panel daha.
Honey, let me go first.
No! If I don't make it, please take care of baby!
Aa, bunlar sevgili mi? Tatlım tatlım diyor birbirine.
Oh my God!
<laughs> Hayır, Pinky gitti.
Hold on!
Aa, tuttu onu.
Mom! Hold on tight! Let go or we'll all fall. No!
Aa, altlarındaki de kırılıyor.
Mom, don't let go! Try to get out of here!
Gerçekten öyle bir şey var mı ki?
No!
Squid Game'de böyle tutma.
Mom!
Gitti. Bu ne yapıyor be? Kıra kıra geldi hepsini.
Mom has left us! It's my fault!
Pinky düştü.
I hurt my family!
Aga be, hiç beklemiyordum düşeceğini. Hepsi beraber gider diye düşünüyordum.
The next challenge awaits. If you pass, you'll be reunited with your family.
Does this mean Mom is still alive?
Yeah.
Aa, annesi hala hayattaymış.
You have thirty seconds to complete the challenge. Be careful of the trap.
Bir meydan okumayı daha geçerlerse annesi kurtulacakmış. Daha oğlum, Squid Game'de böyle bir şey var. Bir kişi kazanıyor. Hep de ucu ucuna geçiyorlar. Şansa bak. Aa, Simon da geçemeyecek.
Both must cross for the challenge to be completed.
üç,
Oh no!
Time's up.
iki, saniyede akmıyor nedense.
You must survive!
Aa, Simon da mı öldü?
My family!
Since you're the only one who passed this challenge, you must face one more.
I will get revenge!
Kazanan tek kişi Durple oldu.
Let's begin.
Oğlum hepsini Black düzenlemiş. Eşek Black.
Mom! Dad!
Ölmemişler herhalde onlar.
You only have one last chance.
Sadece bir şansım var.
I will save my parents!
Annem babamı kurtaracağım diye. Durple delirdi. Aa, bağırarak hepsinin kulaklarını mahvediyor. Ama Durple'da çıldırttınız kardeşim yani. Kız sakince gidiyordu. Squid Game'ini oynuyordu. Kızı çıldırttılar. Oha. <laughs> Güce bak.
Mom!
Geri masum haline geri döndü.
Dad!
Vay be.
Please, don't hurt me! Do you need any help? Who are you?
Annem baban geldi.
What do you want? Don't worry, I'm not a bad person.
Onlardan korktu.
Over there!
Please save me!
Aha.
I don't want to be caught!
Aa, geldiler.
Run!
He, Durple'ı böyle kurtarmış bu ikisi.
They're gone now!
Sonra ona iyileştirmişler.
Where is your home?
Şu an geçmişe gittik.
I don't have a home.
Then where are your parents?
Ona yemek vermişler, bakmışlar.
I have no parents. Stay here with us. This will be your family.
Really?
Biz senin ailen olacağız diyor. Vay be.
This is something I never imagined.
Pinky kankamıza bak.
Eat a little more.
This is delicious too. Here, try this.
E kızın önüne gevrek koymuşsunuz.
And this.
Tavuğu siz mi yiyeceksiniz? Ha, tavuğu da uzattılar. İyi bari.
This family is the happiest thing in my life. Mom, Dad, thank you for being here with me.
Ha, gezmeye çıkardılar.
You are our pride and joy.
Ha, çok mutlu oldular. Ee, yine geldi Squid Game'ler.
Finally, I found you.
Sonunda seni buldum.
You will not harm my son. That's not for you to decide.
Oğlum mu? Durple erkek miymiş? Sabahtan beri kız diyorum Durple'a.
Hurry up, everyone!
Ee, hepsi düştü diyecektim de. Herhalde kurtuldular, kaçtılar.
Huh? Where are we?
O mor şey neydi üzerine gelen? Delirmeye mi başlayacaklar mor şey gelince?
What's wrong?
Could his leg be broken? We need to look around for something that can help Simon.
Bacağı kırılmış olabilir.
You stay and take care of him!
Okay.
Hayır, o Simon'da başka bir şey var.
This place is so gloomy and scary.
O mor şey onu delirtecek bence üzerine değen.
Could there be a monster here?
It's just a flickering light. What's there to be scared of?
There's a monster!
Aa, ne oluyor?
Huh? Th- there's a monster!
Bir canavar var. Kesin Simon.
What a coward! Look at him trembling.
Aa, dalga geçiyorlar bir de.
Huh? This could help Simon!
Aa, Simon için bu.
Monster!
Stop! It's just a small octopus! He always makes a big deal out of everything.
Ahtapotlardan mı korktunuz kardeşim? Minnacık minnacık.
So tired.
Ne oluyor be? Aa, gerçekten de korkulacak birileriymiş.
Gray! Gray! The monster hurt him!
Hepsini delirtiyor bunlar kesin ha.
Stop exaggerating. He's just tired.
O mor sıvı da o ahtapotlarındı.
We'll go search some more. You take Gray back to Simon.
Aha bir ahtapot daha.
Oh my god! No!
Hepsini delirtecekler.
Sky! Funbot! Sky, Funbot, are you okay? Please answer me! Oh my god!
Aa, ne olmuş be onlara?
No!
Bu ahtapot kim be?
Funbot, wake up!
Bu kesin Blaze'in bir oyunu var burada. Ne oluyor? Ay yedi mi? Ne bileyim, Durple'mış o.
Help! Help me! Please spare me!
Durple nasıl delirdi böyle birden ya?
You should never have trespassed on this territory.
Aga be.
I need to find a way to escape! Pinky and Simon might be able to help me.
Aa, çok kötü vurdu.
Simon, please, wake up!
Aa, bir ısırık aldı.
No!
Tamam ya, aynen o mor sıvı hepsini delirttiriyor.
I've got a surprise for you!
Bunlar da delirdi.
You... What's happening to you all?
Ee, Ready geçmiş olsun hocam.
Please, wake up! We're good friends. I'm begging you.
Aa, Ready de delirdi.
Well done! From now on, you will all be my new soldiers.
Delirmen yok herhalde. Herkes delirttiler.
What the?
You will pay for what you've done!
And I didn't expect you to survive this long.
Ready de delirdi ama hala onların düşmanı.
Attack him now!
Çok garip. Hepsini nasıl yeneceksin hocam? Bir de suratının yarısı yok. Adam bu haliyle mi yenecek?
Hmm.
Aa, patilerini yaktı Durple'ın.
Are you okay?
I'm fine. Let's get out of here quickly.
Nasıl, ben nasıl iyileştirdiğini anlamadım ama güzeldi. Beğendim. Fena değildi. Bu tarz animasyonları daha çok izlememizi istiyorsanız kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın kankalarım. Video fikirlerinizi yorumlara yazın. Video fikirlerinize bakarak yeni videolar çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Başka selamcı videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.